Selam dostlar, ben Taha. Bugün karşınızda şu yanda, şurada, da, fuck, şurada gözüktüğü gibi Poppy Playtime beş ile alakalı bir video yayınlandı, teaser trailer diye. Bugün onu izleyeceğiz beraber. Bir de bir Steam sayfasıyla size birkaç şey gösterip bunlar hakkında konuşacağız. Hadi neyse, uzatmadan şu videoya geçelim. Şöyle tam ekranda alalım. Önce bir normal izleyip daha sonra üzerine konuşuruz. Ama birazcık sesini kısalım. Göze çarpan detaylar var bir iki tane şu an. beş. Wish, wish list now. Şimdi en başa alacak olursak. Bu sefer sesi kapatalım. Şimdi e, büyük ihtimalle artık laboratuvara girdik zaten. E, en son bölümün Huggy'nin geldiği kısımda şey girmiştik. Laboratuvarın içine giriş kapısındaydık. Burası büyük ihtimalle biraz daha girdikten sonrası ana koridorları falan. Şunlar büyük ihtimalle e, odalar, hasta odaları. Ve biraz hızlı hızlı. E, büyük ihtimalle bu odalardan birinin içi ki e, yerde bir sürü kan izi var. Duvarda bile var. Ee, onun dışında bakalım, biraz hızlandıralım. Şimdi burası bir, de, bir tek dikkat çekici. Önce şurada bir tane dinozor vardı. Bunun adı ne? Dino bir şeydi. Bu önemli değil. Şimdi yerde kan izleri var. Şurada yine bir bandaj tarzı bir şey var. Ama daha önemlisi burada Huggy'nin eldiveni var. Büyük bir ihtimal burası e, Huggy'nin belki muayene edildiği yer olabilir ama şurada da şimdi eldiven var galiba. Eldivene benziyor çünkü sarı eldiven. Huggy'nin eldiveni. Ama değillerse bu Huggy'nin eldiveni, belki Huggy'nin muayene edildiği yer burası olabilir. Bir ihtimal. Ee, son bölümde karşımıza... Şimdi arkada prototip geçiyor. Ee, yerde morla turuncu karışımı bir sıvı var. Bu canlı bir şeye benziyor çünkü hareket ediyor. Bu arada şunu fark ettim. Ee, prototipin geçtiği yerin arkası turuncu gözüküyor. Yani bir turuncu ışık var. Büyük ihtimalle prototip e, tam olarak buradan geçiyordu o yerdeki izleri. Az önceki sahnenin hemen şey kısmı, aslında arka plan kısmı burası. Burada bir ses açacağım çünkü Poppy yanmaya başladı arkadaşlar. Arkadan bir çığlık sesi gelmeye başlıyor. Ki burada Poppy'nin yanması büyük ihtimalle bu bölümde Poppy'nin başına bir şey geleceğinin sembolü. Şöyle yapalım. Burayı kapatıp şuradan bir aşağıda, e, şuraya bakalım. Will you escape this new realm of shadows with your sanity intact or will, e, bu yeni gölge aleminde akıl sağlığını koruyabilecek misin? Yoksa içindeki deliliğe şey mi olacaksın? Yenik mi düşeceksin tarzı bir şey diyor. Ee, burada tamam, insanlar çok önemli şeyler dememişler. Şimdi arkadaşlar asıl konumuz, asıl konuşmak istediğim şeylerden biri, bir fotoğrafıma bakayım. Şimdi kendimi biraz küçülteyim burada. Biraz daha rahat anlaşılsın. Şöyle yapalım. Şimdi burada, e, bu ne zaman paylaşılmış? dokuz Eylül'de biraz olmuş. Ama ben bununla alakalı konuşan kimse görmedim. Burada Poppy gelincikler, gelinciklerle sarılmış bir prototipeli var. Ve şimdi dikkatli bakacak olursanız arkadaşlar sırasıyla Huggy'nin eli, e, Kissy'nin eli, Mommy Longlegs'in eli, Doey'nin, Catnap'in ve, e, Boxy Boo'nun, şu doktorun eli büyük ihtimalle ve diğer yan karakterler, karakterlerin eli var. Ve burada da bir insan eli var. Büyük ihtimalle bu oyuncu olan bizi temsil ediyor. Fotoğraf zaten şey, e, Tanrı'nın dokunuşu fotoğrafına gönderme belli ama, e, en azından ana karakterin bir oyuncak değil de insan olduğunu anlıyoruz. Ki bir saniye. Şimdi arkadaşlar burada, e, dikkat çekmek istedim. Dediğim gibi bu fotoğraf zaten Tanrı'nın dok-, e, daha doğrusu Adem'in yaratılışı tablosuna gönderme. Şimdi burada aslında oyuncu olarak bizim parmağımız biraz daha dik duruyor. Bu büyük ihtimalle tablodaki, e, Tanrı kavramını biz olarak gösteriyor ki bunlar da zaten şeyler. E, tablo normalde Tanrı yanında bulunan melekleri temsil eden oyuncaklar. Bu prototipte buradaki Adem ve parmağı birazcık gördüğünüz gibi bükük. Bu asla bu ikisi dokunamayacak. Ee, şimdi burada prototipi Adem olarak gösterdikleri için A, prototipin amacı bilgi edinmek, işte, e, Tanrı'ya ulaşmak. A, tam kudret, Tanrı kudretinde olmayan bir işte, e, insan tasviri aslında falan filan. Şimdi diğer kısmımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, Steam sayfasına geldik oyunun. E, Steam sayfasında göstermek istediğim bazı şeyler var. Burada şimdi önce ilk fotoğrafımız olarak, o ne oldu lan? Lan geri gel. Şimdi burada Huggy'yi görüyoruz. E, ki şeyin içindeyiz. O fragmanlarda gördüğümüz yerdeyiz lan galiba. Çok öyle orası gibi duruyor. Tamam zaten bu ortamda içecek de yani şu kısım sanki orası gibi. Neyse, Huggy geliyor üzerimize doğru. El yok yine falan filan. Şimdi burası yine büyük ihtimalle fabrikadan şu yuvarlak kısmına aşağı doğru geleceğiz bayağı.
Ee, onun dışında burada göze çarpan bir detay var mı? Pek de yok gibi aslında. Bir sonraki sayfa. Şimdi burası neresi ve ne olduğuna dair hiç fikrim yok. Az önceki yerin mi devamı yoksa fabrikada biraz daha aşağılara indikten ve ilerledikten sonrası mı? Ee, şurada kırmızı bir ışık var galiba, şuradan bu arada devam edeceğiz. Bu kısma geldiğimizde şu aslında kapalı kısımdan aşağı gideceğiz. Bir sonraki fotoğraf neyi? Şimdi burada Playtime Co'nun bir fotoğrafı var. Az önceki yerden de son aşağı olabilir burası. Çünkü biliyorsunuz fabrikada ne zaman yeni bir yere gelinse şey de değişiyor. Görünümü değişiyor aslında mekanın. Sonraki kısım dediğimizde, e, şurada bir tane ye-, e, yeşil kutu var ama ya da şişe mi o? Şişe olabilir. Aynen şişe çünkü şişe şişe. Ee, burada birazcık ortam dağılmış yani. Bina yıkılmış bu arada. A, daha doğrusu yapının aşağı kısmı ve son fotoğrafımızda bu ne hacı? Ee, duvarlar falan filan. Büyük ihtimalle şuranın bir arkası var şöyle giden. Burada da kapılar falan var zaten. Burası büyük ihtimalle çocukların tutulduğu yer olabilir ya. Çok öyle bir havası var çünkü. Yeşil yeşil duruyor. Şimdi arkadaşlar oyunun açıklamasına gelecek olursak. Şimdi arkadaşlar ben e, az önceki kısmı S S alıp Türkçe çevirdim çünkü yanlış çevirmek istemedim. Şimdi okuyacak olursak Playtime Co'da yaşanan dehşet verici olayların ardındaki ölümcül kuklacı ile yüzleş. Poppy Playtime destanının en korkunç yeni bölümünde fabrika derinliklerine doğru daha da itilirken Playtime'ın güvenlik sistemi Huggy Wuggy seni amansızca kovalıyor. Pek de öyle gözükmüyordu. Biraz daha chill chill geliyordu üzerimize gülümseyerek. Tek müttefiklerin tarafından terk edilmiş bir halde hayatta kalma mücadelen gitgide zorlaşıyor. Çünkü şimdi onun egemenliği altındaki karanlık uçuruma, yani deliliğin hüküm sürdüğü o diyara doğru koşuyorsun. Burada tek müttefiklerin tarafından terk edilmiş halde dediği Poppy şerefsizinden bahsediyor burada. Kahpe velet ya da kişi, yaşını bilmiyoruz ama çok kahpe olduğunu biliyoruz. Terk etti gitti bize. Ee, şeyden korkup, prototipten kaçıp burada gölgeler fısıldar ve bu diyarı hükmeden kuklacı deliliğin iplerini çeker. Kötülüğe karşı durabilecek ve bu kabusun nihayeti sona erdirebilecek misin? İleri attığını her kanlı adım yıllardır gizli kalan sırları ortaya çıkarırken karanlığını sınayacak. Özellikler olarak da e, The Prototype'in dolaştığı bölgelerde gizlenmiş karanlık sırları keşfederken seni mide bulandırıcı dehşetler bekliyor. Büyük ihtimalle burada ço- çocuklardan bahsediyor olabilir ya da öldürülmüş çalışanlardan bahsediyor olabilir. Playtime tesisinin bu ürpertici yeni katmanında karanlıkta yaşayan, işkence görmüş yaratıklarla karşılaşacaksın. Onlar prototipe'ı yenme yolculuğunda sana yardım edebilir. Ama gerçekten güvenebilir misin? Büyük ihtimalle burada Poppy'nin bizi terk etmesinden kaynaklı böyle bir şey yazıldığını düşünüyorum ben. Yeni GrabPack araçları ve işlevleriyle şeytani bulmacaları çöz. Tehlikeli çevresel engelleri aş. Oo, GrabPack'e yeni şeyler gelecek. Bak bu güzel bir haber. Ben bunu severim. Umarım tut- bu tutunma mekaniğini de ikinci chapter'daki gibi yaparlar ya. Şu an ne bir şey Bir oyuncağı doğru düzgün tutabiliyorsun, ne duvara bir şey atıp yani. Son olarak da Playtime'ın çürümüş kalbinin başında şirketin en büyük günahlarını ortaya çıkaracaksın. Bu karanlıklar diyarında aklını yitirmeden kaçabilecek misin? Yoksa içindeki dehşetlere mi yenileceksin? Şimdi arkadaşlar bu konuyla alakalı göstermek istediğim bir fotoğraf var size. Şimdi arkadaşlar şöyle bir fotoğrafımız var. Bu Project Playtime ilk çıktığı zamanlardan kalma bir fotoğraf. Ee, hani Steam açıklamasında Puppet Master, yani kuklacıdan bir kuklacı tanımı vardı prototip için. Ee, ki böyle bir fotoğrafımız var. Mommy Long Legs ee, ve yukarıda bir prototip eli, gördüğünüz gibi ipler, ipler sarkıyor. Yani kısaca aslında e, Mommy Long Legs pro-, prototipin bir kuklasıydı. Ee, prototip için bu kuklacı tanımı çok fazla kullanılıyor. Büyük, yani bizim şu ana kadar karşımıza çıkan büyük ihtimalle her karakter şeyin bir kuklasıydı. Prototipin, ki bunu e, zaten Chapter dördün şeyinde de gördük. Son kısmında da gördük. Adam e, Doi'yi, işte Poppy'yi bir kukla gibi oynatarak kendi istediği şeyi yapabildi. Safe Haven'ı havaya uçurdu. Yani çok zeki bir karakter olarak gözüküyor ama kar-, kendisini adam olarak tasvir ediyor. Mob Entertainment burada gözüktüğü gibi ve karşısındaki kişi biz, yani tanrı figürüyüz oyun içinde. Büyük ihtimalle e, bu chapter son olmayacaktır. Biraz bir chapter daha olacak yanlış değilsem, çünkü geliştiriciler chapter beşin final olmayacağını açıkladılar. Aa, bu arada aklıma bakın bunu demişken şöyle bir şey geldi. Şurada bir yerde. Ee, burada Poppy'nin yanmasında bence ya Poppy bu chapter ölecek ya da ölüme yaklaşacak bölüm sonunda. Çünkü hatta bence kronolojik olarak gidecek olursak bu kısım oyunun ilk kısımları olacak işte. Şuralar. Şu kısım artık e, oyunun ikinci şeyi kısmı. İkinci serüven ve burası da bence oyunun son kısmını temsil ediyor arkadaşlar. Zaten bir de son olarak şuradan yine gelelim. Ee, şimdi arkadaşlar şu yandaki Poppy kafası hakkında konuşacak olursam, bence bu Poppy kafası bizim bildiğimiz Poppy'nin kafası değil. Ya bir tane daha Poppy oyuncağı var, onun kafası, ya da e, son bölümde Poppy kaç kaçtıktan hemen sonra prototipin bir lafı var. Bir arkadaş. Büyük ihtimalle bu o yeni bir arkadaş, Some Friend'in e, kafası olabilir. Çünkü ben Poppy'nin bu kadar hızlı öleceğini sanmıyorum. Poppy ölürse Chapter altıda ölür. Zaten Chapter altıda büyük ihtimalle final yaparlar ki yapsınlar. Çünkü çok büyük şeyler yaşanacak ve artık bitmesi gerekiyor. Neyse. Bu videoda buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. See ya amigos.